Daha 10 dakika diyorsunuz abi ya. Ben arayalı 2 saat oldu abi. Bilmem ne taş maş koyduk baksana. Bu bizim yağmur suyu giderimiz bunlar normalde. Bizden su gitmesi gerekirken su bize geri geliyor. Halimize bak abi ya. Gitti. 7 gün sonra ben yine aynı durumdayım.
Abi gel abi. Abi.
İçi taş dolu.
Pişmiş. Baksana abi, bu geliyor bize. Bak. Rezilliğe bak. Şimdi bu buradan su gidemeyince benim dükkanıma giriyor. Ya ben bu rezilliği çekmek zorunda mıyım abi ya? Geçen hafta Cuma günü ben İSKİ'ye kayıt bıraktım abi. Şuraya bak. İyi ki Esenyurt Belediyesi var abi. Esenyurt Belediyesi olmasa ne yapacağız biz? Şu halimize bak ya. İSKİ bak. Abi dedi ki sıra kaydı. Geçen cumadan beri bana sıra gelmemiş demek.
Ha, biraz daha ya.
Tamam böyle kalsın.
O şey poşet mi ne? O bir şey var orada.
Akşamdan beri ayaklarım suyun içinde ya.
Abi bu bir şey değil. Geçen hafta var ya 7 saat 7.
Gönder. Bez, o kocaman bez.
Ya yok ki.
Bak çek ayağın. Beze bak. Patlat. Ha bak bak bez önü tıkayacak.
Aha bez, bak bez gidiyor. Bezlerini tıkayacak.
Soktum ya.
Açıldı.
Açıldı şu an değil mi?
Evet, açıldı, açıldı.
Su bacası.
İsmim Ceyhan Öztürk. Bu işletmede ikamet ediyorum. Abi bak 7 gün önce ben İSKİ'yi aradım. Arıza kaydı verdim. Benim dükkanıma su bastı ta kasanın oraya kadar. Ben bu rezilliği yaşadım. Şimdi bugün yine aradım. Bana diyorlar ki numara sırasına göre geleceğiz. Ya abi diyorum benim dükkanıma su basıyor. 8-10 kişi biz burada kovayla su temizliyoruz diyorum. Bak buraları biz tıkadık, tıkamazsak akıl edip çocuklar geldiler, mahallenin insanları buralara püskül müskül toprak moprak tıkadılar da ya bizim yağmur suyu giderimizden bize affedersin kanalizasyon lağım geliyor abi ya. Biz bu rezilliği niye çekiyoruz ya? 7 gün önce ben İSKİ arıza kaydı verdim.
Ama şu an Esenyurt Belediyesi geldi.
Gelip bana arıza...
Sizin sorunuzu gideriyor.
Abi bak 7 gün önce Esenyurt Belediyesi'nden bir tane vidanjör geldi. Şuradan açtım ben dedi. Ama yine gelip İSKİ ilgilensin dedi. Ama İSKİ bana gelip de bir mesaj gönderip ya bir sizin arızanız giderildi demedi. Esenyurt Belediyesi'nden sağ olsun adamlar, bak mahallenin insanları toplanmışlar burada benimle beraber, kimsenin mecburiyeti yok. Burada lağım temizliyorlar abi.
Fen İşleri Müdürlüğü robotu da getirecek. Şimdi genelgeleri genelgeyle ilgilenecek.
Abi artık nasıl yaparsınız bilmiyorum abi, gözünüzü seveyim ya. Biz perişanız abi ya. Evimize sokmuyorlar bizi ya. Çocuklarım baba üstüne lağım bulaşmıştır, kapının önünde soyun. Ya bu kaçıncı yani, bak ayakkabıları çöpe atıyoruz ya.
Esenyurt Belediyesi.
Oradan habire lağım suyu geri geliyor bak. Bizim yağmur suyu giderimiz ya. Burada lağımın ne işi var? Bizim lağımımız, logarımız içeride abi. Şuradan yağmur suyu giderinden lağım geliyor bize ya.